Hadi Kıyamet Suresi okuyalım. Canlı yayında Cemre Demirel tefsiriyle. Kur'an'da kıyamet alameti yoktur. Ay yarıldı, saat yaklaştı dışında. Sadece kıyamette olan olaylar anlatılır. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, öyle değil. Kıyamet gününe yemin ederim ki öyle değil. Kendisini ısrarla kınayan benliğe de yemin ederim. Bak başka bir ayette der ki onlar kınayıcıların kınamasından korkmazlar. Burada ise diyor ki kendini ısrarla kınayan benliğe de yemin ederim. Yani toplumun seni baskılamasını siktir etme ama kendi hatalarını kendin gözden geçir. Kendi kendini kına. Harika bir ayettir. Diğer ayette birleşince harika oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Çok büyüksün Allah'ım. İnsan kendisinin kemiklerini asla bir araya toplayamayacağınızı mı sanıyor? Hayır, sandığı gibi değil. Biz onun parmak uçlarında tam bir biçimde düzelmeye gücü yetenleriz. Bu biliyorsunuz parmak işaretlerimizin değişik olmasına yorulan bir ayettir. Yani çok net bir ifade yok. Ben bunu mucize olarak algılamamıştım ama biraz tuhaf da bir parmak uçlarına vurgu olması. Fakat insan kendi önünde rezillik sergilemeyi ister. Kıyamet günü nerede ne zaman diye sorar. Göz şimşek çaktığında, ay tutulduğunda ve güneşle ay bir araya getirildiğinde. Der ki insan o gün, kaçılacak yer nerede? Hayır, yok sığınacak yer. Bismillahirrahmanirrahim. Varılıp durulacak yer Rabbinin huzurudur o gün. Haber verilir insana o gün önden gönderdiği de arkaya bıraktığı da. Gerçek şu ki insan öz benliği üzerine yönelmiş keskin ve derin bir bakıştır. Tekrar ediyorum artık ne anlarsanız. Gerçek şu ki insan öz benliği üzerine yönelmiş kesin ve derin bir bakıştır. İçimizde de ayetler var ve kendi benliğine kesin ve derin bir bakışla bak, göreceksin Allah'ın işaretlerini diyor. Dökse de ortaya tüm mazeretlerini, onu acele getiresin diye dilini onunla hareketlendirme. Onu toplamak ve okumak bize düşer. Kur'an'dan bahsediyor. Bir başka yerde de biz onu okuyacağız da sen unutmayacaksın, hatırlayacaksın deniyor. Peygamber kelime kelime tüm ayetleri hatırlıyor. Bu Allah'ın müdahalesi. Bismillahirrahmanirrahim. O halde biz onu okuduğumuzda sen onun okunuşunu izle. Sonra onu açıklamak da bizim işimiz olacaktır. Kur'an'ın tefsiri Kur'an'ın içindedir. Hadislerde, başka kaynaklarda değildir. Israrla söylüyor. Onu açıklamak bizim işimizdir.
Hayır hayır, siz hemencecik geleni seversiniz ve sonradan geleceği terk edersiniz. Yüzler vardır o gün parıltılı, Rabbine doğru bakan. Bunlardan et bizi Allah'ım. Ve yüzler vardır o gün ası, asık buruk, kendisine bel kıracak bir hesabı yöneleceğini sezinler. Bunlardan etme bizi Allah'ım, yalvarırım. İş onların sandığı gibi değil. Can köprücüklere dayandığında kim var okuyup üfleyecek denilir. Sezinlen hala kurtuluş birinin birinden medet umuyorlar. Okuyup üfleyecek nerede? Sezinlenmiştir ki odur ayrılık, dolaşmıştır el ayak kol bacak. Rabbine doğrudur o gün sevkiyat. Ne tasdik etti, ne sadaka verdi, ne de namaz kıldı, dua etti. Tam aksine yalanladı, gerisin geri döndü. Sonra da çalım sata sata ailesine gitti. Burası harika. Çok uygundur sana bu bela. Çok uygun. Evet, çok uygundur sana bu bela. Çok uygun. İnsan başıboş bırakılacağını mı sanıyor? Allah bizimle iletişime geçiyor ve ahlaki eylemlerimizden sorumlu tutuluyoruz. Nihilizme karşı bir ayet. İnsan başıboş bırakılacağını mı sanıyor? O dökülen meniden bir sperm değil miydi? Sonra o bir çiğnemet oldu sahiden. Mudga deniliyordu sanırım. İlk başta bir çiğnemet. Başka bir ayette de önce et, sonra kemik, sonra et gelişeceği söylenir ve bu doğrudur. Önce bir çiğnemet, sonra kemikler oluşur. Bebekte en sonda kaslar oluşur. Et, kemik, et. Sonra o bir çiğnemet oldu da Allah onu yarattı. Ardından düzgün bir şekle ulaştırdı. Nihayet ondan çifti, erkeği ve dişiyi vücuda getirdi. Peki bunu yapan ölüyü diriltmeye güç yetiremez mi? Yani seni bu hayatta yaratan başka bir hayatta yaratamaz mı? Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kur'an mucizeleri, bilimsel mucizeler diyoruz da işte Kur'an'ın esas mucizelerinden birisi bu kadar yüreğe dokunan ayetler olması. Yüreğine dokunuyor insanın, yüreğine. Şahsi yorumlarım, ayetlerin arasındaki şahsi yorumlarım bana aittir, sizi bağlamaz. Kendimce yorumluyorum ve ama Kur'an der ki onu açıklamak bizim işimizdir. Tefs- Kur'an'ın tefsiri Kur'an'a aittir. Benim yorumlamalarım beni bağlar.